Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi 2022. Günlerden 27 Ekim Perşembe. 1 Rabiülahir 1444. Bir ayet. İşte Rabbiniz Allah O'dur. Ondan başka ilah yoktur. O her şeyin yaratıcısıdır. Öyleyse ona kulluk edin. O her şeye vekildir. Güvenip dayanılacak tek varlık O'dur. En'am Suresi. Şu iki göze cehennem ateşi dokunmaz. Allah korkusundan ağlayan göz ve Allah yolunda nöbet bekleyerek geceleyen göz. Tirmizi. Bir hadis. Namazınızı benden gördüğünüz gibi kılın. Buhari. Bir yücelişin sembolü Hazreti Yusuf. Yusuf kıssasının en güzel kıssa olmasının sebebi sadece onu bize anlatanın Allah Celle Celaluhu olması ya da kerem sahibi bir peygamberden bahsetmesi değil, bütün bunların ötesinde aşk-ı ilahiyi öğretmesi ve birçok ibretler içermesidir. Hazreti Yusuf'un ilahi aşkının yanında ne Hazreti Yakup'un sevdası ne de Züleyha'nın hevasından söz edilebilir. Hazreti Yusuf'un kuyudan saraya yükselişinin anlatıldığı bu kıssa, günümüz insanları için pek çok öğütler barındırmaktadır. Evladından ayrılan Hazreti Yakup'un sabrı ve tevekkülü, Hazreti Yusuf'un kardeşlerinin kıskançlıkları ve pişmanlıkları, hasedin kurban olup kuyuya atılan, sonra iftiraya maruz kalan ve suçsuz olduğu halde hapse giren fakat ihlası, sabrı ve Rabbinin lütfu sayesinde hapisten kurtulup makam sahibi olan Hazreti Yusuf'un iffeti, sadakati ve iradesi alınacak en güzel öğüt ise Hazreti Yakup'un oğullarına yaptığı vasiyette özetlenebilir. Oğullarım, Allah sizin için bu dini, İslam'ı seçti. Siz de ancak Müslümanlar olarak can verin. Bakara Suresi. Vesselam.